İnsanlık ölmemiş dediğimiz hikayelerin sayısı azalıyor gibi geliyor ama pek de öyle değil. İstanbul Başakşehir'de geri dönüşüm tesisinde çalışan Ayşe Demircan işte o hikayelerden birine imza attı. Çöpleri ayrıştırırken bulduğu cüzdanın içi para doluydu. Demircan yaklaşık 45 bin lirayı sahibine teslim etti.
Aldım, baktım içinde dolar var.
İçi para dolu cüzdanı geri dönüşümden kurtarmakla kalmadı, bir an bile tereddüt etmeden sahibine teslim etti.
Her zamanki gibi böyle düğmenin başında duruyorum.
Başakşehir Belediyesi ayrıştırma tesisinde çalışan Ayşe Demircan, cüzdanı fark ettiğinde geri dönüşüm başlamak üzereydi.
Mal yığılı geldi, böyle geri geri hetekledim. Alttan cüzdan çıkınca aldım.
Cüzdan tam 12 bin dolar, yani yaklaşık 45 bin lira ve kredi kartlarıyla doluydu. Demircan hemen amirine haber verdi. Sonra da yine örnek bir davranışla cüzdanı sahibine teslim etti.
Aydın Bey'e teslim ettim. Aydın da götürdü, Ahmet Bey'e teslim etti. Bu kadar. Heyecanlandım. Onu da bir kazanan insan adam. Yani gerçek sahibine verilmesini istedim. Yani elim gerçekten de vicdanım şey etmedi. Hani alıp saklamak.
Adının açıklanmasını istemeyen cüzdan sahibi ise kaybettiğini sandığı cüzdanına yeniden, üstelik eksiksiz bir şekilde kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.
Bulan kişiden bu devirde geri getirdiği için gurur duyuyorum.